Şimdi kişisel olarak ben işini seven, işini geliştirmek için çaba gösterenlere bayılırım. Onlardan <laughs> birini getireceğiz ekranlarınıza. 10 yıldır su bayisi işleten Adem Yılmaz son dönemde azalan satışları arttırmak ve bilinirliğini arttırmak için su dağıtımını çizgi film karakterlerinin kıyafetleriyle yapmaya başladı. Her gün farklı kostümler giyerek siparişlerini dağıtan sucu tabii gördüğü ilgiden de memnun.
Bazen Batman oluyor, bazen Superman. Müşterilerin çocukları onu dört gözle bekliyor.
Merhaba, iyi günler. Müşterilerimiz çok memnun. Çünkü her gittiğimizde bir gün Batman, bir gün Superman su getiriyor.
Aksaray'da 10 yıldır su satışı yapan Adem Yılmaz, son dönemlerde azalan siparişleri artırmak amacıyla sıra dışı bir yöntem buldu.
Aklımıza işlerimizi arttırmak için ve müşterilerimizi biraz daha olsun eğlendirebilmek için böyle bir yöntem geldi.
Süper kahraman kostümleriyle dağıtıma çıkan Yılmaz, müşterilerden çok onların çocuklarına oynuyor.
Çocukları çok seviniyor böyle. İşte anneciğim Superman arada bize su getirsin, babacığım Batman arada bize su getirsin tarzında söylemleri oluyormuş.
Sıra dışı yöntemi ilk denediğinde zorlandı ama artık kostümler onun üniforması oldu.
İlk etapta evet çok zordu. Çünkü gözlü kostüm, hareket alanım çok kısıtlı. Fakat daha sonra alıştım.
Su satıcısı Yılmaz'ın kostümleri işlerini de artırdı.
Geri dönüşler çok güzel, çok memnunuz. İşlerimizde de böyle hatırı sayılır bir derecede artış meydana geldi.
Özellikle de çocuklar bu durumdan hayli memnun.
Batman, Superman, Spiderman, Keloğlan, Woody. Yani aklınıza gelebilecek her şey var. Noel babamız var. Onu da böyle bir sürpriz yılbaşına doğru saklıyoruz.